Zengine köpeklik eder yellehçiler. Ve toplumun bu hale gelmesinin sebebi yabancılar yalakadirler. Şanlıurfa'da bizler yellehçi deriz, yellehçi. Toplumun bu hale gelme sebebi bu yellehçilerin yüzünden. Urfalıların bu mana dolu kelimesi kibarca yağcı diye söylense anlamını yitirir. Bunlara yellehçi diyeceksin. Taraftar olduğu parti yanlış karar alsa da yellehçi için bir şey değişmez. Arkasından onu alkış çakçılık yapar. Oğlunu kızını işe koymak için birilerinin önünde iki büklüm olur yellehçi. Fikri yoktur. Ağamın dediği olur. Benim paşamın dediği olur. Reisimin dediği olur. Kendi fikri yoktur. Yellehçilerin yüzünden toplum bu hale geldi aziz kardeşlerim. Ve yellehçiliğin hastalığının çaresi yoktur. Hiçbir zaman yellehçiliğin hastalığın çaresi yoktur değerli kardeşlerim. Ve bu yellehçiliğin okulu da yoktur. Ama diplomalı mezunu öyle çoktur ki aziz Müslümanlar. İşte toplumumuz bu yellehçilerin yüzünden, bu yalakaların, yağcıların yüzünden bugün bu hale gelmiştir değerli kardeşlerim. Rabbim bizleri yellehçi ve yalakaların şerrinden muhafaza buyursun inşallah.